İnfertil bir çift geldi. Nasıl başlıyorsunuz siz?
Danışanlarımız bazı testlerle geliyorlar. Şimdi erkekte bazal testler, spermiyogram yapılıyor, rutin testler yapılıyor, hormonal değerlerine bakılıyor, tiroiddi, F S H'di, diğer e, seks hormonlarına bakılıyor. Kadında da rutin testler, yumurta rezervi, antimüllerian hormon, A M H'ya bakılıyor e, ve e, tüplerin incelenmesi, histerosalpingografi, yani tüplerde bir tıkanıklık var mı? Rutin testlere bakılıyor, incelemeler yapılıyor. Ve buradan bir bazı değerlerle, verilerle bize geliyorlar. Yani ilk primer inceleyen biz değiliz. Bazı yöntemleri deniyorlar. Ee, sorunları olduğunda jinekoloğun ya da ürolojinin verdiği klasik tedavilerle tedaviye başlanıyor. Yanıt alamadıkları zaman, alternatif bir tedavi olarak araştırdıkları zaman e, her taraftan artık karşılarına fitoterapi çıkıyor ve bunu da kullanmak, bunu da e, denemek istiyorlar. Değişik kanallardan bir şekilde ulaşıyorlar bizlere. Bazen her iki e, şeyde kişi tarafta da sorun olabiliyor.
Tarafta da varsa.
Bazen de yaptığınız tüm incelemelerde yüzde üç ile beş oranında nedeni belli olmayan infertilite dediğimiz bir durum var. Biz de o sorunları e, ortaya yatırarak bir kere problemin hangi tarafta olduğunu net olarak ortaya konması lazım. Yani çünkü ona yönelik bir tedavi vereceksiniz.